Bugün gördüğünüz gibi arkadaşlar yeni bir tane ev aldım. Arkadaşlar videosunu çekmiştim ben bu evin. Ama video ses kaydı yapmamış ve video yarıda kapanmış. Evimiz böyle bir ev arkadaşlar. Toplam iki evimiz oldu. Diğer hedefim şu 40 binlik örümcek evi. Hemen size evimin içini göstereyim. Kayıt devam ediyor mu? Evet. Arkadaşlar bir de aha, karşı ev, işte evin içi. Arkadaşlar şuraya bir tane dans etme pisti koyacağım. Dans edeceğiz arkadaşlar. Yok, ilk önce orada değil. İlk önce buradan böyle gelince mutfağa geliyorsunuz arkadaşlar. Mutfakta böyle. Buradan tuvalete geçiyorsunuz ama kapı koymayı unuttum. Bir de mutfağın yanında tuvalet çok saçma. Dur hemen şuradan elimi yıkayayım. Tamam, yıkadım sayalım. Arkadaşlar böyle geliyorsunuz. İşte burası benim odam. Burası böyle arkadaşlar oturuyorsunuz. İşte bilgisayara bakıyorum bazen. Burada da oyun yerim var. Oyun oynuyorum da şu anda arızalı. Sonra burada uyuyorum arkadaşlar. Bulut yatakta. Daha doğrusu o pek uyuma değil. Arkadaşlar yakında kardeşim yok. Oradan geçilmiyor. Yok. Arkadaşlar yakında kardeşim de gelecek oyuna. Kardeşimle birlikte oynayacağız oyunu. Onun için oda yaptım bir tane. Burası da onun odası olacak. Tavşanlı yatak var. Hemen buradan böyle geçiyoruz. Buradan çıkıyoruz. Arkadaşlar yani kısaca ev böyle. Küçük bir önceki evden daha büyük. Ha, burayı atladım. Burası da pet odası. <clears throat> Petler için daha fazla eşya yok. Bir de şunu yanlış koydum. Hemen düzeltelim. Şu anda eşit gibi. Ve bir bakalım hemen. Ve eşit işte ya. Neredeyse eşit de orada kalsın. Arkadaşlar işte ev böyle. Böyle işte burada şarkı falan söylüyoruz. Şarkı. Burada da şey var arkadaşlar. Gelenler için eşyalarını atıyorlar. Montlarını falan. Tabi burada da trambolinimiz var. Zıplıyorsun.
Sonra burada da şunlardan var işte arkadaşlar. Halı gibi. Sonra burada da UFO var. Uzay gemisi. Burada da arkadaşlar ne işe yaradığını bilmiyorum ben bu kayanın ama güzel duruyor diye koydum. Buradan masaya atlıyorum. Masadan kanepeye. Kanepeden buna. Koltuğa. Buradan bu kutuya. Ay. Buradan uzay gemisine. Buradan buraya. Sonra buradan buraya. Buradan da buraya. Arkadaşlar işte buradan da buraya. Ha, bir de buraya iki tane televizyon koydum arkadaşlar. Bu pahalı bir tane koltuk. 500 liralık. Bunu hemen değiştirebiliyor muyuz? Evet. Ha, bu en güzeli. Diğerini değiştirsem mi ya? Burada fidan kaplumbağa ama. Uçan da kaplumbağa daha doğrusu. Bunu da şu kata çekeyim. Buradan işte oturuyor. Ha. Hemen pet odasına gidelim. Şunu sevelim. Ay, sevmemi mi istiyorsun sen? Arkadaşlar bir de kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Ay, Necati çok yorulmuş herhalde, onu alayım elime. Çıkalım. Şöyle şu anda fullmüş o. Ve arkadaşlar size bu videoda bir tane bug göstereceğim. Tabi ev alma bug'ı falan değil. Böyle 3 kişi beğenmiş. T evini 33 kişi, bir ziyaretçileri var. Nereden çıkıyor? Heh. Arkadaşlar buraya bir turlamada biliyorsunuz ki 150 lira veriyor. Ay. Şu yol çok güzel ya. Ben hatta bir kere yapayım da şey yapayım arkadaşlar. Bir kere birinci olayım. Oy, 40 saniyede. Birinci olmam zor olabilir ama ben kesinlikle birinci olacağım. Çünkü ben bu şeyi çok iyi yapıyorum arkadaşlar. Necati'yi bırakalım, daha hızlı gidelim. Arkadaşlar bir de Cartoon Network'te Fil Necati var. Onun ismine dayanarak koydum ben filmin adını. Yani filmin adı niye Necati diye sorarsanız bunun yüzünden. Hemen şurayı bitirelim. 29, 30, 31, 32, 36'da şuraya gelince bir 40'ta bitirdik ya. Yok, birinci olamadık. Hemen bir kere daha yaparız. Sıkıntı değil. Arkadaşlar bir de petinizi böyle şey level kasmak istiyorsanız buraya yapabilirsiniz.
Buranın yanından gitmek de var. Ama burası hızlandırıyor. Ve Bartu seni geçeceğim. Sonra Bartu'yu geçeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bir de birazdan size ID'mi ve ismimi söyleyeceğim. İsteyen istek atabilir. Yani şu anda Bartu'yu geçmiş gibiyim. Hadi atlayama ve atlayamadı. Şu anda geçtim ben Bartu'yu. 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. Hemen birinci olacak mıyız? Yok. Ya sen bitirdin mi burayı bir kere? Aa, birinci. 39'da bitirmiş. Hemen bir alkışlayalım şuradan Lat'ı. Yunus. Yunus. Yunus nerede? Ha. 8. 46 saniyede bitirmiş, dans ediyor. Ve ben de kendimi ikinci yapayım çünkü ikinciyim. Ha, yemek. Hello Kitty ev var. Bir bakalım arkadaşlar. Biliyorsunuz Hello Kitty ev parayla satılıyor. 275 kişi. Emir Berke. Oy. Burada kesin pet yeri de vardır arkadaşlar. Videomun 10 dakikalık olmasına dikkat ediyorum. Ve oy. Çok güzel yapmış burası. Mutfak. Aa, burası dans pisti. Yok burası. Keşke bunu yanlış koymuş. Yanlış yere koymuş. O yüzden hemen like atmayacağım. Ya burada da DJ'liği yanlış yere koymuş arkadaşlar. Şu pet odası nerede? Şuraya bakmadık değil mi? Bakmıştık. Başka bir şey kalmadı galiba bu katta. Ev çok Anda burası şey, yatak odası. Burası da oturma odası. Bayrak varmış. Ya, bunu bile yanlış yere koyduysan yani sen oyunu oynama, git Emir Berke. Aha. Ya evini mi düzenliyorsun? Sinirlendim.
Sinirlendim buna. Hiç güzel, hiç güzel değil. Gidelim Su'nun evine bakalım. Az önce yanımdan çıkmış. Aa, bu da evini düzenliyor. Herkes evini düzenliyor. Bir de buradaki tek pahalı ev benim mi diye soruyordum. Yok, benim değilmiş. Ya evimin dışı ilk baştaki gibi birazcık değişelim ya. Yeşil beyaz yapalım. Evimiz böyle arkadaşlar işte. Güzelse yani like atın. Hemen boyamasına geçelim. Yeşil. Beyaz da şurası olacak. Beyaz var mı? Aa. Beyaz niye yok ya? Mavi olsa nasıl olur? Mavi olsa böyle. Şimdi böyle. Sonra da şuraya da şöyle yapsak. Bence güzel oldu ya. Kalsın bence ya bu. Böyle güzel. Bir de ben arkadaşlar su tarafındanım. İsteyen gelsin. İsteyen suya gelsin. Daha güzel bir yer. Aha da şu 2500'lük arkadaşlar. Şu çok pahalı. Bunu alacağım. Şuraya koyacağım işte. Buraya koyacağım. Benim evimin şu anda 13 kişi beğenmiş. Size bir de ben o ara şeylerimi göstereyim. Numaramı zıplayana kadar. Adım hepsi büyük Talha oyunda. Hiç ayrı falan yok. Numaram 7784. Arkadaşlar işte. Böyle uyarı gel. Uyarı değil de mesaj gelmiş. Sağlam bir yükseltme. Ev yükseltmiştim. Doğru. Burada hiçbir şey yok şu anda. Burada bayağı bir şey var. Bu ne? Meydan okuma kulaklık. Bu kapılar sana ne yaptı? Bayağı bir kırmışım ben. 86 tane.
Azıcık hemen gidelim. Arkadaşlar bir de evi daha yeni aldım. Evi aldığım gibi oldu işte. Akşam yedik ya. Şimdi yatalım. Cuma'nın yatağında. Oh keyif. Arkadaşlar bir de içinizde elinizin tırnağına bakmak istiyorsanız böyle şey yapıyorsunuz. Azıcık ekranı aşağı kaydırıyorsunuz. İçinizi görebiliyorsunuz. Benim tırnağım böyle. Ayı tırnağıymış. Arkadaşlar o zaman bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Herkese görüşürüz. Bay bay.